Selamlar herkese. Burcu Babal ben. Umarım hepinizin keyfi, sağlığı yerindedir. Bugün farklı tarzda bir video ile karşınızdayım. Bugün BT21 Koya koleksiyonumu göstereceğim sizlere. İşte karşınızda BT21 Koya koleksiyonum. BT21 demesi çok zor bu arada arkadaşlar. Bundan sonra söyleyecek olursam doğru değil biliyorum ama kısaca ve kolayca BT21 diyeceğim. Artık kusuruma bakmazsınız. Önce şöyle her şeyi bir geniş açıdan göstermek istedim sizlere. Daha sonra hepsinin üzerinden tek tek geçeceğiz zaten. Kamerayı şimdi biraz daha yaklaştırdım. Önce size şu anda görmediğiniz ekranın dışından <laughs> gelen şu çorapları göstermek istiyorum. Bunlar BT21'in Halloween koleksiyonundan bir çift çorap, yine koyalı. Bunları sağ olsun sevgili Çisem Çakır getirmişti bana Kore'den. Ben Cadılar Bayramı temasını çok seviyorum biliyorsunuz. Bu çorapları gördüğümde de bayılmıştım. Ondan rica etmiştim. O da beni kırmayıp getirmişti. Yine çok teşekkür ediyorum kendisine. Her ne kadar bir süredir pek haberleşemiyor olsak da önce bunları göstermek istedim. Tabii bunlar biraz giyilmiş durumdalar şu anda. Sonra devam ediyorum. Şöyle Koya Face Point Mask diye bir ürün var. Mediheal'ın ürünü. Mediheal biliyorsunuz kozmetik markası. Daha önce BTS'te başka çalışmaları da olmuştu birlikte. Başka ürünler de çıkarmışlardı. Hatta onun da böyle yüz maskesi setleri vardı. Onları da almıştım ve bayılmıştım. Mediheal'in ürünlerini çok beğeniyorum. Bunu da sağ olsun yine eski bir iş arkadaşım bana getirmişti. Bir iş seyahatine gitmişti. İçerisinden 5 tane ya da 6 tane çıkmıştı. Şöyle göstereyim bu arada. Farklı farklı böyle küçük küçük şeyler çıkıyor içerisinden. Yüzünüze yapıştırabiliyorsunuz. Bunun da şöyle tek bir tanesi kaldı. Bunu da kullanmadım. Yani artık tarih çoktan geçmiştir. Son kullanma tarihi, yani tekrar kullanabileceğimi düşünmüyorum. Ama böyle saklamak istedim. Başka neler var? Madem Halloween'den bahsettik, bir diğer Halloween serisi ürünü de göstereyim size. Bu da bir anahtarlık. Yine gördüğünüz gibi Koya. Koya vampiri temsil ediyordu bu Cadılar Bayramı sürümü ürünlerde. Bunu da Cadılar Bayramı döneminde çıkartıp takıyorum. Normalde ise şu anahtarlığımı kullanıyorum. Biraz şangır şungur oldu. Hatta göreceksiniz zaten kendisi birazcık hırpalandı. Netlik sağlayabildik mi bilmiyorum ama inşallah görebiliyorsunuzdur. Şöyle bir minnoş kendisi. Aa, netlik sağlayamadık. Çok pardon. İnşallah şu anda daha net görüyorsunuzdur. Bunu normalde kullanıyorum dediğim gibi. O yüzden birazcık eskidi. Yine şundan devam edelim isterseniz. İnşallah karıştırıp gösterdiğim şeyleri <laughs> aynen tekrardan göstermem.
Bu bir bag charm. İnsanlar bunları çantalarına taktılar, kullandılar, eskittiler çoktan biliyorum. Ama bu o kadar tatlı, o kadar minnoş bir şey ki ben bunu <laughs> çantama takmaya kıyamıyorum. Ya düşer ya kaybolursa diye. Bir de birazcık büyük açıkçası. Hani çok böyle şık da durmayabilir çantada diye düşünüyorum. Hadi okul öğrencileri sırt çantalarına takar belki ama benim için pek uygun değil gibi. Çok tatlı bir şey bu da. Bu da ayna. <laughs> Şöyle göstersem komik olacak. Hatta şuradan kendimi de birazcık göstereyim size. Bu da sürekli çantamda taşıdığım başka bir ürün. Biraz çocuksu ama yapacak bir şey yok zaten. Yani BT21 Koya ürünlerinin, BT21 ürünlerinin hemen hemen hepsi çocuksu zaten. Bunu da sürekli taşıyorum çantamda. Şunu gösterdik, şunu gösterdik. Şu gösterdiklerimi bir tarafa toplayayım bari de karışıklık olmasın. Sonra her şey birbirine girecek. Sonra en yakın dönemde aldığım ürünlerden bir tanesi bu. BT21 Etude markasıyla yapılan bir işbirliği. Bu bir fixing tilt. <laughs> Cümle kuramadım, kusura bakmayın. Fixing Tint. Söylemesi çok zor. Bu benim en sevdiğim renklerden bir tanesi. Fixing Tint tam olarak ne derseniz gerçekten çok bildiğim bir şey değil ama ben ruj gibi kullanıyorum. Şöyle parmağıma sürersem onu da göreceksiniz herhalde. Çok tatlı bir şey. Rengini çok beğeniyorum. Şöyle Baby Koya var sanıyorum. Baby Koya değilmiş de Sleepy Koya'ymış. Öyle yazıyor üzerinde. Sleepy Koya. Bunu da Kore'de yaşayan bir arkadaşım, bir Türk arkadaşım İlayda, ondan rica etmiştim. O getirmişti. Dediğim gibi ben çok fazla kişiden çok fazla <laughs> farklı şekilde ürünleri aldım. Kendim gittiğimde aldığım ürünler de oldu. Kore'ye seyahate giden arkadaşlarımdan rica ettiklerim de oldu. Türkiye'deyken Amazon'dan sipariş verdiğim ürünler de oldu. Her şeyi göstermeye devam ediyorum. Şu kupadan devam edeyim isterseniz. Bu da iki farklı yüzü olan bir kupa. Bunu yanlış hatırlamıyorsam Amazon'dan sipariş etmiştim ki bu uzun zamandır böyle sıklıkla kullandığım bir şey. Instagram'daki fotoğraf paylaşımlarımdan falan illaki hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Eşyaları kutusunda tutmak her zaman daha çok hoşuma gidiyor. Yani eğer yer varsa, mümkünse böyle kutuda tutmaya çalışıyorum. Sonra şu ne derseniz, bu da bir reusable cup. Bunu da yine bir iş arkadaşım Kore'ye gittiğinde benim için almıştı sağ olsun. Bu da şöyle bir şey aslında. Şurada Dunkin' Donuts'ı görüyorsunuzdur herhalde. BT21 bu sefer Dunkin' Donuts'la bir işbirliği yapmıştı. Dunkin' Donuts'a gidip işte orada bir şeyler yediğinizde, belli bir tutarı geçtiğinizde bunu satın alma hakkı kazanıyordun sanırım. Öyle bir şeydi. Ben kendim Kore'ye gittiğimde de Şeyi almıştım, menge almıştım sanırım. Ama bazı şeyleri Letonya'ya taşınmadan önce elimden çıkarmak zorunda kaldım. O yüzden hani Koya reusable kabım duruyor ama menge satmıştım. Şuradan devam edeyim. Bu BT21 One karakterinin pasaport kılıfı. Bunu yine ben Kore'ye gittiğimde kendim almıştım. Neden One'ı aldım da Koya'yı almadım gerçekten hiç bilmiyorum. Çünkü o zaman birkaç farklı karakterin ürünlerinden toplamıştım. Bu da bana alasım tutmuş yani. <laughs> Hoş, bunu da seyahatlerimde kullanıyorum severek. Sonra şöyle bir Army kitapçığı var. Army Note yazıyor üzerinde zaten görmüşsünüzdür. Bu da yanlış hatırlamıyorsam hangi kitti hatırlamıyorum. Army Kit'in içerisinden çıkmıştı. Hani eskiden Army yıllık abonelikleri, fan abonelikleri satın alıyordu. Bütün terminolojileri de unutmuşum, kusura bakmayın. Hatta şöyle bir şey de var. Üyelik kartı da var, görüyorsunuzdur. Aynı setin ürünleri olmasa da neymiş? Yine BT21'in dairesini almıştım ben. İnanılmaz tatlı bir şeydi. Onun çıkartmaları falan da duruyor zaten şuradan. Ama maalesef o günlüğün üzerine kahve döküldü. Yani sadece günlüğün üzerine değil bu arada. Günlükle bilgisayarın üzerine <laughs> kahve döküldü ve ikisinde yani çöp oldu o günlük maalesef. Çok üzülmüştüm. Bilgisayarım da kullanılmaz hale geldi. Şunun içi şöyle bu arada, onu da göstereyim. Çok güzel bir not defteri, her ne kadar kullanmıyor olsam da. Bu az önce gösterdiğim yüz maskesi vardı ya, onun içerisinden çıkan bir kitap ayracı. Keza bunlar da şey söylemiştim, Dunkin Donuts'la bir işbirliği vardı demiştim ya. Yanlış hatırlamıyorsam o Dunkin Donuts işte özel ürünlerinin üzerine koydukları şeyler bunlar. Bunları da saklamışım. Kitap ayracı olarak kullanırım diye herhalde düşündüm. Az önce dedim ya, Universal BTS ajandası vardı bende diye. İşte onun içinden çıkan çıkartmalar burada. Bazıları kullanıldı, bazıları kullanılmadı. Şöyle hepsini tek tek göstermeye çalışacağım. Bayağısını kullanmışım gibi görünüyor zaten. Çıkartma kullanmayı bayağı seviyorum ben. Cookie'den 3 tane kalmış. Koya. Bu yine şey herhalde Halloween tarzına benziyor. Mengi de bayağı kullanmışım. Shuki'den 4 tane kalmış, iyi. RJ. Bunlar da böyle. Bazı şeyler nereden çıkmıştı, nereden gelmişti onları da hatırlamıyorum. Bu arada bazı ürünleri de getiremedim. Sadece BT21 Koya değil, yani BTS ile ilgili başka ürünler de vardı benim elimde. Bunlardan bir tanesi mesela zamanında VT Cosmetics'te böyle bir şey kapatıcı gibi bir ürün çıkarmıştı BTS'te ortak. Bu da mesela onun içinden çıkan çıkartma. Pek bir şey kalmamış geriye ama böyle. Şöyle bir magnet var elimde. Bu da yine benim Kendim Kore'ye gittiğimde aldığım ürünlerden bir tanesi. Bu nereden, ne zaman, nasıl alındı hatırlamadığım bir şey, sticky note. Yani yapışkanlı kağıt Türkçesi. <laughs> Doğru hatırlıyorsam. Sonra kalemler var. Ah, kalemleri çok seviyorum. Bu mesela bu basmalı kalem. Şimdi bir şeyleri yırtmadan şöyle çıkartayım. Bu normalde benim günlük hayatta kullandığım kalemlerden bir tanesi. Çok tatlı. Çok seviyorum bunu. Diğer kalemlerden bir tanesi de bu. Mascot Gel Pen diye geçiyor. Onu da çıkartayım. Görmesi daha kolay olsun. Bu da benim günlük kullandığım şeylerden bir tanesi aslında. Şöyle görüyorsunuz. Charm gibi. Yazımı çok güzel. Bence çok güzel yazıyor bu kalemler. Uçları harika. Burası bayağı bir dağılıyor böyle. Şöyle 3 kalem daha var. <laughs> Onları da göstereyim size. Bu setin sanırım hepsinden alabildim diye düşünüyorum. Hani ne seti olarak geçiyor bilmiyorum ama bunları kutudan çıkarmaya çok gerek yok herhalde. Bunlar da jel pen yine. Tükenmez kalem gibi ama çok güzel yazıyorlar hakikaten. Sonra Sticky Index ile devam edelim. Bu da sadece Koya değil, başka karakterlerin de olduğu bir yapışkanlık kağıt yine. Hatta şunu çıkartabiliriz şuradan. Yine böyle not tutmak için kullanılabilir. Yine bir de diğer ürün, alamazsam ölecekmişim gibi hissettiğim, <laughs> niyeyse acayip şekilde kafayı taktığım bir bilezik. Ama maalesef birazcık eskidi. Çok severek takmıştım bir süre, bir sürü eminim şeyde görmüşsünüzdür. Şöyle takayım da görün. Videolarımda ya da fotoğraflarımda illaki karşınıza çıkmıştır. Yine acayip çocuksu ama çok hoşuma gitmişti ve kimden aldığımı da pek hatırlamıyorum da alamazsam böyle öleceğim gibiydi yani. Sonra bir de bu tırnak stickerları var. Bunları da çok az kullandım. Neden derseniz uzun süre kalmıyor tırnakta. Ya da benim manikürcüm becerememiş de olabilir. Çok emin değilim. Çok tatlılar. Hani böyle manikür yaptığınızda üzerine yapıştıracağınız tarzdaki o stickerlardan. Çok çok sevimliler ama çok böyle kullanamadım. O yüzden böyle bir kenarda <laughs> duruyorlar. Şöyle birkaç ıvır zıvır var. Bunları yine hani bir şeyler satın aldığımda satın aldığım kişiler hediye olarak göndermişti. Şöyle iki tane kart ne amaçla kullanılır bilmiyorum. Hani kitap ayracı olabilir. Şöyle fan art tasarımlar. Bir de bu varmış. Happy Birthday Hoseok.
Sonra azaldı, bayağı bir üzerinden geçmiş olduk. Şöyle bir not defteri var. Yine çok sevimli, sempatik. Görüyorsunuz şu küçük kısmında Koya'yı. Buna birkaç bir şey yazmışım. Benim şöyle bir sorunum var arkadaşlar. <laughs> Çok fazla not defterim var. Ama hiçbirisini doğru düzgün kullanmıyorum yani. Hatta şu daha kötü bence. 2-3 tane sayfasını kullanıyor. 2-3 sayfasını kullanıyorum. Ondan sonra öyle bırakıyorum. Bu daha kötü diye düşünüyorum yani. Çimi sticker'ı. Bazılarını kullanmışım, bazıları kalmış. Ama çok tatlı yine. Şuna bakın. Ve Koya sticker'ı. Bunu daha da az kullanmışım. <laughs> Gerçekten çok tatlılar. Yalnız şuna biraz üzüldüm ya. Bunu nasıl toparlasak? Aranızda yeniler varsa şu dövmemi de göstermiş olayım bari. Buraları bayağı bir dağıttım. Her şeyi gösterdim diye düşünüyorum. Elimdeki her şey böyle. Bir de tabii benim videolarımdan sıklıkla gördüğünüz bu şahane şey var. Şu anda kameranın açısını biraz büyütürsem daha iyi göreceksiniz. Tata! Bu yastığa bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Bunu yine Kore'den almıştım. Bununla birlikte Van'ın da yastığını almıştım ama Van'ı henüz getiremedim <laughs> Türkiye'den. Onu da bir ara getiririm artık. Bunları da ilk gördüğümde, ilk çıktığında RM'in iki tanesiyle, Koya ve Van'la, o yastıklarla bir fotoğrafı vardı. Öyle bir içim gitmişti ki, o kadar almak istemiştim ki. Sonra doğum günümde alacaktım. Maalesef internet sitesinde kalmamıştı ve büyük bir hayal <laughs> kırıklığı yaşamıştım. Sonra ama güzel bir şey oldu. Aynı yıl Şubat ayında Kore'ye gittim seyahate ve oradan aldım kendime ve çok mutluyum. Ta buralara kadar getirdim işte, yani ne kadar sevdiğimi anlıyorsunuzdur herhalde. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Eğer henüz abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Her ne kadar bu tarz <laughs> videoları pek çekmiyor olsam da beğenilerle ve yorumlarla da bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.